Yazılım TV ekranlarından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 9 adımda FPS'imizi nasıl arttırabiliriz bunu göreceğiz. Adımlarımıza geçmeden önce FPS ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. FPS ne demek? Frames per second, yani saniye başına düşen kare sayısı. Tabi bu kelimenin Türkçe anlamı. Kelime asıl bize ne ifade ediyor? Bir de buna bakalım. Ekran kartının saniyede kaç kare oluşturduğu ve monitörünüzün saniyede kaç kare gösterdiğini belirten değerdir. Bu kısa bilgilendirmeyi yaptıktan sonra artık adımlarımıza geçebiliriz. Birinci adım sıcaklık. Sistemimiz, donanımımız ne kadar ısınırsa haliyle sistem performansımız da o kadar düşecektir. Bu noktada kasa temizliği yapmak oldukça önemlidir. Kasanızı temizlediğinizden ve fanlarınızın doğru yöne hava akışı gerçekleştirdiğinden emin olun. İkinci adım başlangıç uygulamaları. Şimdi bizim Windows başladığından itibaren sistem açıldıktan sonra yani otomatik olarak başlayan uygulamalar var. Bunlar arka planda çalışıyor. Haliyle bunlar da belli bir oranda işlemci ve RAM tüketimi, bellek tüketimi gerçekleştiriyor. Dolayısıyla biz bu uygulamaları kapatarak Windows açıldığından itibaren işlemci ve bellek kullanımının bir miktarını önlemiş olacağız. Peki başlangıç uygulamalarını nasıl kapatırız? Görelim. Bu işlem için öncelikle görev yöneticisi penceresini açmanız gerekiyor. Görev yöneticisini açtıktan sonra buradaki başlangıç sekmesine tıklıyoruz. Ardından burada görmüş olduğunuz listelenen uygulamalar ve durum sekmesinde bu uygulamaların karşıtı eğer etkinleştirildi ise bu uygulamalar Windows açıldığından itibaren otomatik olarak çalışmaya başlıyorlar. Peki biz bu uygulamaları nasıl devre dışı bırakabiliriz? Devre dışı bırakmak istediğimiz uygulamaya tıklayıp ardından devre dışı bırak seçeneğine tıkladığımızda bu uygulama gördüğünüz üzere devre dışı bırakılıyor ve Windows başlatıldığından itibaren otomatik olarak çalışmaya başlamıyor. Böylece bu uygulamaları kapatarak belirli bir oranda işlemci ve RAM tüketimini engellemiş oluyoruz. İkinci adımı tamamladıysanız üçüncü adıma geçebiliriz. Üçüncü adım ekran kartı sürücüsü. Oyunlarda minimum sorun yaşamak için ekran kartımızın en güncel driver'ını kullanmamız gerekiyor. Peki biz ekran kartımızı en son sürümüne nasıl güncelleyebiliriz? Bunu da şu şekilde açıklayalım. Sisteminizle birlikte gelen ekran kartınızın driver diskini hiçbir zaman kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Ekran kartımızın üretici firmasının resmi web sitesinden en son sürümünü indiriyoruz. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Hemen görelim.
Tarayıcımız açıldıktan sonra buraya ekran kartımızın üretici firmasını ve ekran kartımızın modelini yazarak en güncel driver'a ulaşabiliriz. Örneğin Asus GTX 1050 driver yazalım. Burada Asus'un resmi web sitesine giriş yapalım. Web sitemiz açıldıktan sonra burada driver bölümü direkt karşımıza geliyor. Ve buradan sadece tek yapmamız gereken kullandığımız işletim sistemini seçmek. Ardından burada gördüğünüz gibi ekran kartımızın en son sürücüsü listelenmiş oldu. En son sürücüye baktığımızda 2020'nin 5. ayının 7'si, yani daha çok yeni bir sürüm. Yaklaşık bir hafta önce çıkmış ben bu çekimi yaptığımda. Buradan indirerek en güncel driver'ı kullanabilirsiniz. Bu işlem farklı üretici firmalarının sitesinde tabii ki biraz daha farklı olabilir ama genel olarak mantık aynı. Kurulumu zaten oldukça basittir. Next next diyerek kurulumu yapabilirsiniz. Ayrıca kurulum sırasında da ekranınızda yanıp sönmeler, yani git git gelmeler yaşanabilir. Bunlar da size endişelendirmesin yükleme tamamlanana kadar. Yükleme tamamlandıktan sonra da bilgisayarınızı yeniden başlatarak ekran kartı sürücünüzü en son sürümüne yükseltmiş olursunuz. Ekran kartı sürücünüzü en son sürümüne yükselttiyseniz dördüncü adıma, yani CPU overclock adımına geçiş yapabiliriz. Şimdi overclock ne demek? Overclock hız aşırtma demek. Bizim işlemcimizi overclock yapabilmemiz için işlemcimizin çarpan kilidi açık olması gerekiyor. Peki bizim işlemcimiz overclock desteği var mı? Bunu nasıl öğrenebiliriz? Örneğin AMD işlemcilerde modelin sonunda X ibaresi bulunan işlemciler overclock edilebilir işlemcilerdir. Örneğin Ryzen 5 2600X. Bu işlemci overclock edilebilir. Tabii biz işlemcimizi overclock ettiğimizde ne olacak? Gigahertz değeri artacak. Yani saniyede gerçekleştirilen işlem sayısında daha da bir artış olacak. Bu bize performans ve hız sağlayacak. Ancak biz bu overclock işlemini yaptığımızda işlemciyi zorladığımızdan dolayı işlemci standardın üstünde çalışacağından dolayı sıcaklık konusunda da bir artış yaşanacak. Bu noktada yine birinci adıma dönmek zorunda kalıyoruz. İyi bir soğutma sistemine ve kasamızın temiz olduğuna emin olmamız gerekiyor. İyi bir soğutma sistemine ihtiyacımız var ve kasamızın temiz olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Ayrıca kaliteli bir termal macun. Bu işlemi de tamamladıktan sonra 5. adım GPU overclock, yani ekran kartının overclock işlemi. Bu da aynı şekilde işlemcide olduğu gibi gerçekleştiği için pek üzerinde durmuyorum. Bunları araştırarak rahatça bulabilirsiniz.
Altıncı adım FPS arttırma programları. Şimdi bunları şu şekilde de düşünebiliriz. Yani FPS arttırma programları değil de sistem performansı arttırma programları. Bunlara örnek olarak da Windows 10 kullanıcısı iseniz ve harici bir uygulama kullanmak istemiyorsanız burada sizin Windows 10 oyun modunu tercih edebilirsiniz. Oldukça da işe yarar bir uygulamadır. Deneyip görebilirsiniz. Eğer işletim sisteminiz Windows 10 değilse yahut harici bir uygulama kullanmak istiyorsanız burada da Razer Game Booster veya AMD Gaming Evolved'ı tercih edebilirsiniz. Bunlara alternatif olarak Advanced System Care'ı tavsiye ederim ben. Ama biraz böyle havalı grafikleri olduğundan dolayı, yani arayüzü konusunda biraz böyle havalı olduğundan dolayı o da haliyle bir bellek tüketimi gerçekleştiriyor. Eğer işletim sisteminiz Windows 10 ise hiç bunlarla uğraşmayın. Windows oyun modunu kullanın derim. Bu adımın ardından 7. adıma geldik. Düşük seviye oyun grafikleri. Şimdi düşük seviye oyun grafiklerinde de kastım şudur. Oynadığınız oyunlarda grafik seviyesini minimuma indireceksiniz. Bu size görüntü kaybına yol açacak ama aynı zamanda da bir oyunun akıcılığı açısından da bir performans sağlayacak. Eğer görüntüden ben fedakarlık edebilirim diyorsanız bu tercihi de kullanabilirsiniz. Şimdi buraya kadar saydığım adımlar aslında bildiğiniz adımlardı, hemen hemen standart adımlardı. Buradan sonraki iki adım çok önemli. Bunları dikkatli izleyin ve dikkatlice uygulayın. 8. adım güç seçenekleri. Bu adımı güç seçenekleri diye tanımlamamdaki sebep işlemimizi güç seçenekleri üzerinden gerçekleştiriyor olmamız. Windows enerji tasarrufu açısından güç seçenekleri konusunda bir kısma gerçekleştiriyor ve böylece bize de performans ve enerji konusunda dengeli bir olay sunmaya çalışıyor. Öyle anlatayım. Biz burada performansı daha üst kademeye çekeceğiz. Peki bu işlemi nasıl yaparız? Görelim. Öncelikle denetim masasına giriş yapmanız gerekiyor. Denetim masasına erişim sağladıktan sonra buradan sistem ve güvenlik seçeneğine, ardından da güç seçeneklerine tıklıyoruz. Sonrasında burada gelen de dengeli önerilen kısmında plan ayarlarını değiştir ve ardından da gelişmiş güç ayarlarını değiştir seçeneğine tıklıyorum. Burada şu anda dengeli etkin olarak görünüyor. Yani sistemde bir enerji tasarrufu ve performans konusunda bir denge söz konusu. Biz burayı yüksek performans seçeneğini seçeceğiz. Şu anda bende bu seçenek çıkmıyor. Siz masaüstü kullanıcısı iseniz bu seçenek sizde çıkacaktır. Buradan yüksek performans ya performans seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Daha sonra uygula ve tamam diyerek Bu işlemi tamamlamış olursunuz. Eğer siz de bir laptop kullanıcısıysanız bunu manuel olarak şu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Burada PCI Express kısmı var. Ekran kartı ile ilgili. Buraya gelirsiniz. Burada en fazla güç tasarrufunu kapalıya getirdiğimizde bu yine bizi performansa odaklayacaktır. PCI'nin altında hemen işlemci güç yönetimi var. Burada da en düşük işlemci durumuna gelip burayı %100 diyorum. Her ikisi için de. Sonrasında burada en yüksek işlemci durumu var. Burayı da yine %100 durumuna getiriyorum. Hem en düşüğü hem en yüksek işlemci durumunu %100'e getiriyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra uygula ve tamam seçeneğine tıklayarak siz de sisteminizi performansa, enerji tasarrufuna değil performansa odaklamış olursunuz. Bu işlemi tamamladıysanız son adıma geçebilirsiniz. Geldik son ve en önemli adımlarımızdan ikincisine. Yüksek performans ayarları. Bunu da yine aynı şekilde Windows üzerinden etkinleştirmemiz gerekiyor. Lafı pek fazla uzatmadan nasıl yapacağımızı görelim. Öncelikle bilgisayarıma giriş yapmanız gerekiyor. Ardından sağ tık özellikler. Sonrasında gelen bu ekranda soldaki menülerden gelişmiş sistem ayarları seçeneğine tıklıyorum. Sonrasında burada gelişmişe geliyorum. Gelişmişe geliyorum ve ardından performans bölümündeki ayarlara tıklıyorum. Bu menüden en iyi performans için ayarla seçeneğini işaretliyorum. Sonrasında uygula ve ardından tamama tıklıyorum. Bu işlemi de gerçekleştirdikten sonra Windows'u artık tamamen performansa adapte etmiş olduk. Evet, bütün adımlarımızı tamamladık ve sistemimizde az da olsa bir FPS artışı gerçekleştirmiş olduk. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Bu işlemler ile ve harici yazılımlar ile çok yüksek miktarda FPS artışı hayalleri kurmaktan vazgeçin derim. Çünkü FPS'i oluşturan ana bileşen donanımdır. Yoksa kimse ahmak değil ki gidip 3000 lira yerine 7-8-10 bin liraya sistem toplasın. Bunları göz önünde bulundurarak çok fazla harici uygulamalara yönelmenizi tavsiye etmem. FPS videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, yazılımla kalın.